Cadılar Bayramı çok eğlencelidir. Zebra-yılan çiçek, ananas mumluk, kanlı mum, hatta korkutucu bir Slenderman. Cadılar Bayramı'nı sevmeseniz bile kara mizah şakalarımız sizi çok eğlendirecek. Ne kadar güzel bir gün. Hande pembe dünyasının tadını çıkarıyor. Hiçbir şey canını sıkamaz. Tabii ki ev arkadaşı yıkıcı Ceyda hariç. Ceyda yoluna çıkan her şeyi mahvediyor. Ama Hande çoktan şeytani güçlere karşı bağışıklık kazandı bile. Mutsuz Ceyda onun mutluluğunu bozamayacak. Ama görünüşe bakılırsa Ceyda da bugün güzel bir gün geçiriyor. Tüm yıl bugünü bekledi. Hemen gidip hazırlanması lazım. Hande neden ev arkadaşının bu kadar mutlu olduğunu anlamadı. Doğum gününü unutmuş olabilir mi? Ah, olamaz. Cadılar Bayramı geldi. Tamam, bugün çok çılgın geçecek. Ah, işte geliyor. Işıklar yanıp söndü ve şeytani Cadılar Bayramı ruhu mutfağa geldi. Bu o. Gecenin kraliçesi ve Dracula fan kulübünün başkanı. Korkutucu ve ürkünç Halloween'i. Basit özel efektler Hande'yi korkutamaz. Hulk korku filmi bile onun için komedi filmi gibi. Bu yüzden Halloween'in daha çok çalışması gerekiyor. Hadi yiyeceklerle başlayalım. Bu Oreo bisküviler şirin görünüyor. Bir Oreo bisküvisinin yarısını alalım. Beyaz dolguya jel kalemle göz çizelim. Göz bebeği yerine kahverengi M and M koyalım. Kırmızı jel kalemle damarlar çizelim. Halloween'i korkutucu gözler yaptı. Hadi ama Hande, bu kırmızı gözler seni korkutmadı mı? Hayır, bunlar sadece bisküvi. Hande bisküvileri yeniden birleştirdi ve gözün yarısını ısırdı. Çok güzel. Ah, harika bir şakayı mahvetti. Hande evindeki bahçeyle ilgileniyor. Bitkilerin yeni yaprakları çıkmış. Çok şirin. Halloween'i kıskançlıktan yeşile döndü. O da bitkileri olmasını istiyor. Görünüşe göre nereden kendi küçük korku bitkilerini alabileceğini biliyor. Bir tel parçasını kıvıralım ve yumuşak kille kaplayalım. Dokunaç şekli verelim. Siyah ve beyaza boyayalım. Akrilik boya ve çizgili bir desen kullanalım. Birkaç dokunaç yapalım. Çiçek saksısının altına kırmızı slime dökelim ve dokunaçları yerleştirelim.
İşte oldu. Artık Halloween'in de kendi bitkisi var. Zebra yılan bitkisinin acı ve korku gözyaşlarıyla sulanması gerekiyor. Böylece dokunaçlar giderek daha fazla büyüyebilir. Hande bu şeytani bitkinin neyinin bu kadar güzel olduğunu anlayamadı. Bir zebra gövdesinin parçaları gibi görünüyor. Halloween'i bu mutsuz çiçeğini Hande'nin cennet bahçesinden uzak tutsa iyi olur. Hande mum ışığında heyecanlı bir roman okuyor. Aşk ve çikolata. Tüm ihtiyacı olan biraz çay. Halloween'i bu romantik atmosferi sevmedi. Mumlar ve bir kitap. Çok saçma. Bu atmosfere biraz gizem katması gerekiyor. Kalın bir mumun üstünde kırmızı krayola eritelim. Mumun kenarlarını kırmızı boya damlalarıyla kaplayalım. Muma küçük çiviler saplayalım. Öncelikle Halloween'i mumları değiştirdi. Bunlar işkence ve korku aromalı kanlı mumlar. Ayrıca Halloween'i karanlık bir kitap yaptı. Sıradan bir romanı garip bir büyü kitabına dönüştürdü. Bir kitap kapağının şeklini kalın mukavvaya işaretleyelim. Tabanı keselim ve cildi boyunca katlayalım. Köşelerine lastik parçaları silikonlayalım. Kitabı lastiklere geçirelim. Mukavva kılıfa lastik hayvanlar yapıştıralım. Biz kırk ayak ve küçük yılanlar kullandık. Silikonla semboller, işaretler ve çizimler ekleyelim. Silikonun sertleşmesini bekleyelim ve kılıfı siyah sprey boya ile kaplayalım. Altın rengi akrilik boya ile gölgeler yapalım. Hande odaya geri geldi ama romantik atmosfer değişmiş. Mumların da ekstra detayları var. Peki kitabına ne olmuş? Artık Cadıların Pazarı dergisindeki en iyi satanlar listesine girmiş gibi görünüyor. Bu kırk ayak çok ürkütücü. En azından kitabın içindekiler aynı. Hiçbir şeytan Hande'nin kitabını bitirmesine engel olamaz. Halloween'i etrafında bir bayram havası yarattı. Bal kabakları ve örümcek ağları kullandı. Birkaç şirin örümcek ekleyelim ve her yere mezar topu serpelim. Hande bu mezar koleksiyonunu sevmedi. Sanki örümcek adam burada yaşıyormuş gibi etrafta bir sürü örümcek ağı var. Iy, çok pis. Her yeri olabildiğince hızlı bir şekilde temizlemesi gerekiyor. Hande hızlı bir el hareketi ve tüylü toz beziyle örümcek ağlarını temizledi. Hoşça kalın tozlar. Vay canına, bu bir bal kabağı. Bundan lezzetli bir tatlı yapabilirim. Pekala, şimdi çok güzel oldu. Halloween'i de en sevdiği bayramda odasının temizlenmesinden mutlu olacaktır. Bayram için bal kabaklı turta bile yaptım. Bir parça al Halloween'i. Ama Cadılar Bayramı'nın kraliçesi buna pek de memnun olmadı. Örümcek ağsız bir bayram çok sıkıcı. Kim bal kabağının bir turtaya dönüşebileceğini düşünebilirdi ki?
Hande tırnaklarına bakım yapmakla meşgul. Halloween'e harika bir şaka yapabilir. Özellikle de ekstra parmak gibi görünen yüzüğünü kullanması için çok uygun bir zaman. Polimer kile parmak şekli verelim. Kıvrımlar ve kırışıklıklar yapalım ki parmak gerçekçi görünsün. Tırnak şekli verelim. Kili paketteki talimatlara uygun pişirelim. Parmağı akrilik boya ile boyayalım. Tırnağa manikür yapalım. Parmağı boş bir yüzeye yapıştıralım. Halloween Hande'ye doğru geliyor. Sahte parmak hedefe yaklaşmak üzere. Hande bayramın onuruna sahte tırnağı bile manikür yaptı. Artık Halloween'in on bir parmağı da güzel görünüyor. Halloween yeni bir plan yaptı. Korkutucu bir şeye ihtiyacı var. Belki de buralarda bir yerde birkaç hamam böceği vardır. Ya da küflenmiş tarihi geçmiş bir yoğurt canlanabilir. Ya da daha iyisi yılanlar ve kertenkeleler kullanmak. Lastik bir yılanı bir kavanozun etrafına saralım. Yapıştırıcı kullanalım. Birkaç şirin oyuncak sürüngen daha yerleştirelim. Kavanozu akrilik boyayla kaplayalım. Halloween'i harika bir kavanoz yaptı. Kavanozun tamamı soğukkanlı sürüngenlerle dolu. Ama bunlar Hande'yi korkutmadı. Pembeyi seviyor. Ve hayvan motifleri de şu an çok moda. Aferin Halloween'i. Şeytani kızımız böyle bir tepki beklemiyordu. Hemen bir şeyleri bozması ve mahvetmesi gerekiyor. Bir ananasın üstünü keselim. İçini çıkaralım. Üstüne Cadılar Bayramı bal kabaklarında olduğu gibi korkutucu bir yüz yapalım. İçine bir mum koyalım. Üstünü kapatalım. Halloween bıçağı ustalıkla kullandı. Ananasın karanlık yanını ortaya çıkardı. Ananas bal kabağı gibi korkutucu oldu. Hande masanın üstündeki ananas canavarı gördü. Ah, bu çok korkunç. Böyle lezzetli ve tatlı bir ananas boşa harcanmış. Şimdi Hande'nin meyve salatası yerine bir mumluğu oldu. Bu sefer Halloween'i çok korkutucu bir şey üzerinde çalışıyor. Odadaki ışıklar titremeye başladı. Ama şeytani kız sanki hiçbir şey yapmamış gibi davrandı. Slenderman çoktan Hande'yi izlemeye başladı. Büyük kalın bir mukavvaya insan silüeti çizelim. Slenderman'in uzun şeklini yapalım. Başını beyaza boyayalım. Bir gömlek, kravat ve siyah takım elbise yapalım. Keselim.
Işıklar yeniden yandığında korku figürü yok oldu. Ama birden ışıklar kapandı. Artık kızlar gerçekten korkmaya başladı. Bu ne tür bir şaka? Halloween'i bile korktu. Hande birisi onları izliyormuş gibi hissetti. İşte orada, arkada, bu Slenderman. Tabii ki bu Halloween'in işi. Korkmuş arkadaşının fotoğrafını çekti. Ama Hande böyle şakalardan nefret eder. Korkularıyla yüzleşmek istedi. Slenderman'in boş yüzüne komik bir şekil çizdi. İşte oldu. Artık kel bir banka müdürüne benzedin ve hiç de korkutucu değilsin. Halloween yeni bir şaka buldu. Kesinlikle bu arkadaşının kalbinde bir iz bırakacak. Hande'nin terliklerine ihtiyacı var. Avcumuza kırmızı akrilik boya uygulayalım. Ve terliklerin altına iz yapalım. Kanlı izi silikonla dolduralım. Sertleşen silikonu eski bir kırmızı rujla kaplayalım. Hande terliklerini giydi. Ve kendisinden korktu. Neden yerde kanlı izler var? Hemen kaçıp acil yardım hattını aramam lazım. Ama kendinden kaçamazsın Hande. Bu izleri senin ayakların bırakıyor. En azından bir şaka işe yaradı. Halloween'in elinde kutsal kase var. Bu Hande'nin makyaj çantası. Hande'nin makyaj malzemelerini yeni yüz pudrası kabıyla farklı bir hava katmak istiyor. Boş bir yüz pudrası kabının altını bal kabağı rengiyle kaplayalım. Üstüne Cadılar Bayramınız kutlu olsun yazısı ekleyelim ve küçük bir bal kabağı çizelim. Havan ve tokmakla beyaz tebeşiri ezelim. Pudramsı bir yoğunlukta olduğundan emin olalım. Pudrayı kaba koyalım. İyice bastıralım. Kapağa adını yazalım. Hande bugünkü randevusunu düşünüyor. Pudra kabına bakmadan yüzüne pudra sürdü. Bunu yapmamalıydı. Cildine ne yaptığına baktı. Hande tam bir un kurabiyesi gibi görünüyor. Ama daha bitmedi. Uçan bir hırka Cadılar Bayramı'nın görüntüsünü tamamlayacak. Pembe bir hırkayı ikiye katlayalım ve şeklini siyah kumaşa çıkaralım. Kolları ve kenardaki dikiş izleri boyunca bir çizgi yapalım. Uç kısımlarını birleştirelim. Yarasa kanadı çizelim. İki parça keselim. Kanatları hırkaya dikelim.
Hande her yerde en sevdiği hırkasını arıyor. İşte burada, yastığın altında. Gece hırkaya yarasalar saldırmış olabilir. Pembe hırkanın artık siyah kanatları var. Hande'ye bu kıyafet yakıştı. Solgun yüzünü ortaya çıkardı. Hande kesinlikle bu harika kıyafetle Cadılar Bayramı gecesinin kraliçesi olacak. Cadılar Bayramı şakalarımızı sevdiniz mi? Öyleyse siz de bu korkunç bayram geldiğinde arkadaşlarınıza nasıl şaka yapacaksınız yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni şaka fikirlerini kaçırmazsınız.